Merhabalar. <clears throat> Bugün bir araba sohbetimizde yine birlikteyiz. Müthiş bir kar yağışı var. Muhteşem. Hani ben Kayserili olmama rağmen, Kayserili olduğum için belki de pek kar yağışını sevmiyorum. O çocuklukta kara bata çıka okula gidip gelmeler, ayaklarınızın üşümesi, işte o sobanın kenarında veya işte evdeki ısıtıcılarda ayağınızı o soğuğu gidermeye çalışmanız gerçekten karın zevkini alamamanız işte bugün o kara karşı duygularınızın oluşmasına sebep oluyor. Tabii kolaydır Bursa, Uludağ, işte ne bileyim Erciyes, git kay, mangal yap gel. Ama bir de karın diğer yüzünü yaşayan insanlara sormak lazım. Bugün hüzünlüyüz. Bugün hüzünlüyüz. Niye hüzünlüyüz? Piç kurusu kolonileri, yani PKK denen örgüt dün 13 tane kardeşimizin adice şehit etti. Türkler iyi savaşçılardır ama asla esirleri, masumları, kadınları ve çocukları savaş esnasında dahi öldürmezler. Dün itibariyle zaten asla masum olmadıklarına inandığımız PKK'nın bütün savunma ritüelleri çöpe gitmiştir. Normalde <clears throat> başka bir ülke olsa, bu Yunan tohumu olsaydı bugün burada yıkılmadı köy kasaba bırakmazdı. Ama bizim Türk ordusunun ya Türkiye ordusunun savaşı asla Kürt kardeşlerimizle değil. Toplum olarak da kendimize en yakın bulduğumuz toplum Kürt kardeşlerimizdir. Bunu aleni ve açıkça söylemek istiyorum. Çerkez, Kürt, Avşar, efendime söyleyeyim Laz, Alevi, Sünni, hepsi bize can kardeştir.
Şimdi <clears throat> bunları dikkate aldığımızda masumiyetini tamamen kaybetmiş bir toplum, masumiyetini tamamen kaybetmiş bir toplum, topluluk, PKK denen örgüt. Bugün sadece varlığını sürdürmesinin sebebi yurt dışından onu komuta etmek isteyecek, kumanda etmek isteyecek yabancı güçlerin onların olmasını, halen devam etmesini istemesidir. Ama ben şunun farkındayım. Sizler de farkına varın. Bundan sonra bu cenk yaman olacak. Yani bugün, dün o 13 kardeşimizi, gencecik insanı, yavrularımızı şehit ettiniz ya. O zaman bu cenk bir sizinle savaş olarak görmeyin. Çünkü <clears throat> sadece ordularla savaş edilir. Çapulcular ezilir, yeryüzünden silinir. Bu cenk yaman olacak. Kendinize dikkat edin. Dikkat etmeseniz de önemli değil. Çünkü şanlı Türk ordusu, şanlı İslam ordusu sizde bu yanlışın karşılığını misliyle ama misliyle alacaktır. Son PKK'lı yeryüzünden silinene kadar, son PKK'lı yeryüzünden silinene kadar bu savaş bitmeyecektir. Daha 20, 22, 23, 25 yaşında gencecik çocuklar. Allah sizi kahretsin. Daha da bir şey söylemiyorum. <clears throat> Buradaki her bir çocuğumuz nasıl bir anne baba emeğiyle büyütüldü. Allah kahretsin. Neyse, şimdi diğer konumuza gelelim. Dünyada <clears throat> şu anda Şu anda bir biyolojik savaş ve onun getirdikleri yaşanıyor. Aynı zamanda dünyaya hakim olma savaşı var. 2050 yılında dünyadan silinecek bir İngiltere adası, bir Japonya adası, ufak adalar, Şeyseller, Maldivler suyun yükselmesiyle birlikte işte Grönland'ın, Avustralya'nın bir kısmının, Yeni Zelanda'nın sular altında kalacağı artık aleni ortadadır. 2050 ile 2100 yıl arasında bu oluşumun gerçekleşeceğini biliyoruz. Onun için bundan sonra olay artık yurt savaşlarına döndü. Yani İngiltere'nin, efendime söyleyeyim, gerçi İngiltere'nin şeyi var. Kanada İngiltere sömürgesidir biliyorsunuz. Tekrar yeryüzü kaynaklarının daha azı fakirlere düşecek şekilde paylaştırmanın hesapları yapılıyor. Şimdi dünyadaki en tehlikeli adam, Allahu alem Elon Musk'tır. Yani Warren Buffett, işte ne bileyim gibi adamlar, diğer borsa Soros gibi adamlar bunun yanında melaike kalır, melaike. Çok tehlikeli. Bill Gates ve Elon Musk. Siz zannediyor musunuz ki Mars'a gitmek, koloni kurmak planları sadece bilimsel bir amaca yönelik? Hayır. Bu planlarının tek bir hedefi var. Kendilerine kuracakları, diyelim ki 3-5 milyonluk bir koloniyi arkasından dünyadaki nüfusun ekseriyasının yok edilmesini sağlayacak bir takım kendileri etkilenmeyecek şekilde dünya üzerinde saldırılar ve nükleer denemeler gerçekleştirmek. İnsanların büyük bir kısmını bu işte helak etmek. Geri kalan kısmını da kendilerine köle olarak bağlamak, amaç bu. Yeryüzünün aynı Nuh'un gemisi gibi Mars'ta bir gemi oluşturacaklar. Kendi kafalarına uygun ırkların devam etmesi için gerekli insan sayısını alacaklar. Ondan sonraki dönemde de dünyanın %80'inin yok oluşunu zevkle oradan izleyecekler.
Burada artık unsur, özne, nesne, sıfat, zamir, bütün kavramlar birbirine girmiş durumda. Burada önlerinde oluşabilecek tek engel var. Tek engel. Hatta iki engel diyelim. Bir, milliyetçilik. Fakat bu da bir şekilde o milletlerin tamamı yok edilmeye yönelik hareket olduğu için dinler ve cemaatler kavramı. Sadece cemaat deyince işte ülkemizdeki cemaatleri kastetmiyoruz. Yahudilerin de büyük bir cemaati var. Kendi kurallarını uyguladıkları o simsiyah giyen adamlar ve kadınlar, peçeli erkekler. Hristiyanların da özellikle Ortodoksların katı dini anlayış gerçekleşmiş bir kısmı var. Bu itibariyle Türkiye'de de ve dünyada da, sadece Türkiye değil, Mısır, Endonezya, işte Mısır, Endonezya, Pakistan, Afganistan kendilerine en büyük engel çıkartacak veya Budizmin safiyane şekilde uygulayan inançlı insanlar var. Bu inançlı insanları ortadan kaldırmak, bunların önündeki en büyük engeli ortadan kaldırmaktır. Çünkü şu ana kadar cemaatler eliyle insanları <clears throat> kontrol altında tutuyorlar. Kontrol altında derken kendi istediklerini yaptırma babında değil, suç unsurunu azaltmanın en büyük yolu dini ritüellerin insanlar üzerinde birileri vasıtasıyla uygulanmasıdır. Bu kötü manada değil. Yani abdest alan, namaz kılan veya işte Yahudinin Tevrat inancına sıkı sıkıya bağlı olan birisinin suç işlemesi pek muhtemel gözükmez. Bu niyedir? Allah korkusu, işte inandığı şeylerin kutsiyeti insanları bu yoldan uzak tutar. Şimdi yapılan çip olayıyla birlikte artık insanları kontrol etmek, frekansları kontrol etmek, istediği insanı istediğini yaptırabilmek çok zor değil. Dünyada kendi kafalarına göre efendiler ve köleler şeklinde, yani binlerce yıl öncesinde işte Firavun ve köleleri, işte o ve köleleri, bu ve köleleri diye köleler ve efendiler şeklinde yaklaşık 100 milyon insanın Efendi buna bağlı olarak da 2 milyarın üstünde insanın, 2, 2,5, 3 milyar insanın da köle olarak çalıştırılması dünyanın tekrar ahenk ve düzenine kavuşması için yeterli ve gerekiyor. Çünkü bu şekilde nüfus artışıyla gider ise yaklaşık 2050 yılında 13 milyara ulaşacak bir dünya nüfusu ve bu insanların yaşayabileceği alanların olmayışı, yiyebilecekleri yiyeceklerin olmayışı fikri, ki ben buna inanmıyorum, her kul rızkıyla doğar fikri onları rahatsız ediyor. Ve 2050 yılına kalmadan da bu işi çözmek istiyorlar. Onlar için kişilerin, dinlerin, milletlerin önemi yok. Kişilerin, dinlerin, milletlerin önemi yok. Onlar için FETÖ örgütünün dünyadaki uygulama biçimi var. Yani Türkiye'de sadece mesela dünyadaki küçük bir ülke veya işte ne bileyim Suriye'de sadece dünyadaki küçük bir ülke. <clears throat> Bu yanlış anlayış elbette ki onların ayaklarına dolanacak ve yaptıklarına pişman olacaklar. Ama bunu yapana kadar da durmayacaklar, dinlenmeyecekler. Biyolojik savaşları çıkartacaklar, ölüm sayılarını artıracaklar. Bu yoldan çıkmanın tek bir yolu var. Ezilen güruhun, ezilen toplumun, topluluğun bir araya gelmesi. Yani Red Deep mi ne, öyle bir olay var ya, işte küçük yatırımcılar toplayıp büyük yatırımcıya zarar etti. Maalesef yoksa biz de olmasa bile çocuklarımız ve torunlarımız köle statüsünde hayatlarını idame ettirmek zorunda kalacaklardır. Kendinize iyi bakın.